İstanbul'a döndükten sonra başlamış yazmaya bu defteri. Biraz okudum. Sırf benden bahsetmiş. Beni fikri sabit haline getirmiş.
Hayata tutunacak bir şey aramış demek ki. Keşke bir psikoloğa falan gitseymiş.
Bu bir şekilde intihar. Yani bilerek aşırı doz almış.
Onurcuğum,
Niye böyle bir şey yaptı? Niye bana böyle korkunç bir vicdan azabı bıraktı?
aşk insana her şeyi yaptırır sevgilim. Hele karşılıksız aşksa.
Okumayacak mısın Yasemin'in yazdıklarını?
Yo, hayır. Yani aramıza girmeye çalışmış olsa da ben ölmüş birine böyle bir saygısızlık yapamam.
Ateş gibi sanki. Bunu bilerek yaptı. Bana vicdan azabı olsun diye. Ben ne yapacağım şimdi bu defteri? Nasıl başa çıkacağım bu suçluluk duygusuyla?
Sen hep yatıyorsun. Bir iğne takıyorlar. İlaç veriyorlar sana. Acımıyor ama korkma sakın. Biliyorum. Daha önce de yattım hastaneye. Ama babanı çok göremeyeceksin. O kötü işte. Bazen de göreceksin ama. Babam hep hastanede olacağım dedi. Hiç ayrılmayacak yanımdan. İyi o zaman. Benim annem işe gitmek zorundaydı. Sabahları işe gitmeden geliyordu. Bir de akşam iş çıkışında. Gece ben uyuyunca dönüyordu eve. Benim babam işten ayrıldı. Seninle hastanede kalmak için mi? Hı hı.
Doktora yalvardım. Biraz daha evde kalsın birkaç gün daha diye. Ne olur biraz daha vakit geçireyim kızımla diye. Bu kadar izin verebildi. Işın'ı daha fazla evde tutamam artık.
Bu hafta sonu deniz kenarına gittik. Bunları topladık. Eldivenle deniz kabuğu toplamak çok zormuş. Eve gelince çamaşır suyuna koyduk tabii hepsini. Renkleri biraz soldu sanki. Işın her şeye öyle meraklı ki. Hepsini tek tek sordu. Ben de anlattım. Bunun adı şeytan minaresi. Bu kum midyesi. Kabuklu deniz hayvanları bunlar. Canlılar yani. Canlılar.
Ben birini alabilir miyim?
Tabii ki.
Bunu sana aldık annemle.
Bana mı? Aa, köpek. Adı ne?
Adı yok daha, sen koy.
Yok, sen koy.
Simbat olsun o zaman.
Tamam, Simbat. Yüzü alanların köpeğine benziyor. Teşekkür ederim Kaan. Babam çocukken çizgi filmlerden en çok Ayı Yogi'yi severmiş. Sen Ayı Yogi'yi biliyor musun?
Biliyorum.
İşte bunun adını Yogi koyduk. Babam aldı bana dün. Al senin olsun bu. Beni hatırlarsın.
Ben seni hiç unutmayacağım ki.
Ümitsiz olmayın diyorsunuz. Haklısınız. Ümit olmadan yaşanmaz. Ama
Adnan Bey ne olur toplayın kendinizi, güçlü olun.
Baba,
buradayım kızım. Gel.
hastaneye gitmiyor muyuz?
Gidiyoruz kızım birazdan.
Bak Kaan bunu bana almış.
Aa, çok güzelmiş.
Baba hani ağlamayacaktın?
Ağlamıyorum ki.
Hastaneye bunu da götürebilir miyim?
Tabii kızım. Tabii götürebilirsin. Hadi gidelim.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba Kaan. Işın, bu bere çok yakışmış sana.
Teşekkür ederim.
İşlemlerimiz tamam değil mi?
Tamam. Işın'ın odası hazır.
Hı hı.
Alalım mı sizi içeri artık?
Hı hı.
Lütfen güçlü olun Adnan Bey. Sakın bırakmayın kendinizi.
Tabii ki. Şehrazat Hanım, size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Varlığınız büyük destek oldu bize.
Rica ederim Adnan Bey, ne demek? Biz zaten sık sık uğrayacağız Kaan'la.
Çok seviniriz.
Bak Kaanlar da sık sık gelecekmiş.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Kaan'cığım, Işın'ın hediyesi için ben de teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kızım, doktor amcayı bekletmeyelim artık istersen ha.
Ben hastaneye yatıyorum artık Kaan. Evet. Beni görmeye gelecek misiniz? Geleceğiz. İyi geldiğinizde oynarız o zaman. Tamam. İyileşeceksin Işın.
Hadi.
Hala iyilik bulunamadı mı? Bak, bunlardan toplamışlar babasıyla. Çocuk hayatı nasıl bağlı bir bilsen.
Hala donör bulunamadı mı?
Hayır, hala bekliyorlar. Ama çocuğun zamanı kalmadı artık.
O kadar mı ciddi durum?
Babasının halini gördükçe... Allah'ım ben ne kadar şanslıymışım diyorum Onur. Ne kadar şanslıymışım ki. Sen.
Peki benim yapabileceğim bir şey yok mu? Ne bileyim. Acaba yurt dışına mı yollasak Işın'ı?
Işın'ın adı zaten uluslararası donör listesinde. Yurt dışına gitmesine gerek yok ki. 70 milyon insan yaşıyor şu ülkede. Ama İyilik Bankası'nda iyilik bağışında bulunan o kadar az ki.
Öyle mi?
Öyle. Sen mesela, sen İyilik Bankası'na kan verdin mi?
Hayır vermedim.
Sen bile bunu yapmadıysan gerisini düşün artık.
Ben... Nasıl yani? Ne yapılacağını bilmiyorum. Ne yapmam lazım?
Kan vereceksin. Sadece bir tüp kan vereceksin. O kadar. Senin iliğin belki Işın'a uyar. Işın'a uymazsa bilmiyorum belki başka bir çocuğa uyar ama illa uyar.
Bu kadar basit mi?
Evet, bu kadar basit. Herkes lösemili çocuklara çok üzülüyor ama sadece üzülüyorlar. Kimsenin aklına gidip de ilik bankasını güçlendirmek gelmiyor.
Tamam sevgilim. Yarın sabah ilk iş bunu yapacağım. Üzülme artık ha?
Anne balon alalım mı?
Alalım oğlum. Gel.
Hangisinden istiyorsun?
Seç bakalım hangisi?
Şundan.
Mavi.
Mavi. Tamam. Al bakalım.
Dur bağlayayım. Gel.
Bunu da işin içine alabilir miyim?
Alırız tabii oğlum.
Al bakalım.
Ne kadar?
İkisi 5 lira.
Al.
Bereket versin.
Anne bunu işine göndereceğim. Gönderebilir miyim?
Gönder oğlum.
İşine git pembe balon, işine git.